Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün burada Scary Teacher oynayacağız. Yani kızgın öğretmen. Ben çark çevirmiştim arkadaşlar. Tam tamına 20 TL çıkmıştı. Bakın arkadaşlar, 20 TL çıkmıştı. Ben bir de buraya kadar gelmiştim ama baştan başladım arkadaşlar. İlk amacımız arkadaşlar eline kıstıracağız. Umarım hızlı olur çünkü böyle yavaş olunca çok kötü oluyor. Çok kötü. Yeşil şey çık çık devam etmeli. Çık çık çık. Devam etmek için çık çık. Hadi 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 çık. Çık çık çık. Hadi hadi hadi. Oyundan çıkayım mı? Oyundan çıkayım mı? Oyundan çıkayım mı? Aklım çatlayacak arkadaşlar. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Skip skip evet. Teyze teyze teyze.
Oh, what a pleasant day it is.
Sen al onu, ben peşinden geliyorum, anladın mı? Hacı ben istemiyorum bak, harbi istemiyorum. Allah. Ya ama
Stay out of my house, you little brat.
evime biri mi girdi ya? De seni bırakıp rahat bırakıyorum bak. Kalpliyim ben. Güzel, o sırada ev gezelim. Mesela ben bunu hatırlamıyorum. Bu yoktu benim oynarken. Aha.
It's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Kanamış gibi gözüküyor. Bana kanamış gibi gözüküyor. Duydunuz değil mi arkadaşlar? Kanamış gibi gözüküyor şu an. Aslında duymadınız. Gördünüz mü diyeceğim. Ama şişti arkadaşlar oraya. Aynı kanıyormuş gibi. Ben de ilk başta öyle sandım. Kanıyor sandım. Bu Scary burada bunun bir değişiği. Hırsızlar eve giriyor işte. Biz annemiz tatile gidiyor. Biz evde kalıyoruz.
Şimdi ikinci görevimiz arkadaşlar şey neydi ya? Heh, çorbasına ne onu ya? Tuz onu döksek anlar. Ketçap, mayonez falan, ketçap falan dökersek kırmızılığından anlıyor çorbaya bir şey dökülmüş diye arkadaşlar. Bana da ikide bir böyle şeyler geliyor ya. Instagram'ım yok benim ama bunlar geliyor neyse. Yine aynısını yapma bak bana oyun. Objektif yani anlatın. Aa, şimdi alttan geliyoruz evet. <laughs> Tamam. Buna da skip. Skip basmak biraz değişik kötü oluyor. Bir sen ayrılan basan bas gaza bas gaza. Koş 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 koş. Direkt gidelim. Arkadaşlar direkt ben içinden geçelim. Ben senin çorbanı 2 dakika tuz döküp geliyorum. Ben niye son diyorum. Ben hemen tuz dökeyim ona. Geri dön. Geri dönebilirsin. Dönebilirsin ha geri. Hiç sıkıntı yok şimdi.
Looking forward to having my
Allah geri dönemedim arkadaşlar. Son anda çıktım arkadaşlar. Allah korktum ya. Canım öyle içilmiyor, öyle içilmiyor. Oh canıma değsin. Öyle içince oluyor işte, bir de kızgınlık yapıyor ya. Sinirlendirme bir daha beni aslında. Bilmiyorum 50 liramı alırım bey. 10 7, 5, 4. Ha, bu 10 saniye içinde işte şeyden doluyor. Enerjim doluyor yine. Bir enerjim doldu mu? Doldu evet. Hadi hadi hadi. Bu sefer nereden gidiyoruz? Oo. Köşeler mi işte? Köşe çok sol alt köşeden. Yine sol alt. Aha, işte bas bas bas. Ya bu sefer arkadaşlar televizyonunu kıracağız. Kendi yaptığı kötülükleri seyrediyor.
Be my favorite show.
Şov mu? Ya bir sektireceğiz arkadaşlar. Biz buna ne seçsek? Hapşırması en güzel arkadaşlar. Hacı hacı abi. Haber ya bana bastırmayın şimdi ya. Çok güzel. Ulan almasını biliyoruz, almasını biliyoruz. Ya abi. Crowbar'la televizyonu kır diyor yani çıktı. 2 dakika şuradan crowbar alırız, kırarız yani sıkıntı olur. Ya da hammer. Hammer'la kırıyoruz da o crowbar diyor niyeyse. Şunu alalım.
Bir ses etmedik ya. Normalde bunun sesi çıkar kesin arkadaşlar, kesin. Oo, gerçekten güzel yermiş. Şu yayını azıcık izleyelim. Al şunu. Al şunu. En son hemen. Öğretmenim. Bunu yaptığım için hapishaneye gireceğim. Bunu yapmak zor. Öğretmenime bunu yaptığıma inanamıyorum. Hemen yerine bunu alalım. Bunu da alalım. Tamam, güzel. Her şeyi götürdük yani kısaca. Arkadaşlar şimdi aklıma bir fikir geldi. Bak bakayım kapıya. Bak bakayım. Böyle giriyoruz. Bu yaşam. Allah'ım düşme. Var ya son anda tuttum ha. Aga, aga, aga ve...
No!
Hayır, bunu nasıl yaparsın?
My favorite show was about to start.
Çok ağlıyor. Yazık yazık. Bir de elektroşok hissi çok güzel oldu. Bir yıldız harcadık arkadaşlar burada sadece. O da size yaptırdığı için. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Çok yapıyorum bu reklamı. Arkadaşlar bugünün son şeyi olabilir. Son görevi ya da son görevden bir öncesi. Çünkü bu görevden sonra son görev. He. Doğum günü pastasına havai fişek koyacağız ve doğru şeyi koymamız lazım arkadaşlar. Ama hatırlıyorum da hemen doğru şeyi. Hadi hadi hadi, arkadaşlarımı bekletmek istemiyorum. Bir de merhaba yapıyor. Evet, biz merhaba yapıyoruz arkadaşlar. Burada çocuk o var. O biz. Aa ya abi bana bunu yaptım. Partide giydiği kıyafet kesecekmişiz. Neyse neyse. Kolay arkadaşlar, makası alacağız. Kırt kırt keseceğiz. Ama hep üst katlarda dolaşıyor arkadaşlar. İstemiyorum ben ya, bir şey istemiyorum.
What should I wear to the
Boşuna be, o ne be, o ne? İngilizce mi konuşuyorsun ya? İngilizce konuşma. Hello, what's your name? My name is Kayra İslam Karik. Garip bir İngilizce türü. Konuşuyorum arkadaşlar. Çok garip bir İngilizce. Hammer. En son makas. En son makas. Bakalım, bak senin yapmak istemediğim, benim yapmak çok fazla yapmak. Merdivenimiz nerede? Burada. Merdivenimiz orada kaldı sandım ben bir an. Bir elimiz boş gidebilsek güzel olur elimizde. Hatırladığıma göre bizim buradan ya da hangisinden diyor? Buradan mı gittik? Allah'ım umarım doğru yollardan gidiyorum. Umarım doğru yoldan gidiyorum.
I look fabulous today.
Bak, burası değil arkadaşlar. Hadi. Hadi hadi. Vallahi billahi. Hocam, biz bir şey yapmadık.
I will punish you, you little rascal.
Şuraya gidelim. Şuradan devam edelim arkadaşlar. Burada buram yok. Tamam. Burada belliydi. Mi yok. Müzik odası yok.
My beautiful hair.
Burada da büyük ev varmış ya. Zengin zengin. Evet. Bak arkadaşlar, canımız gidince o şey de gidiyor. Benim de bunu yapmak istemedik biz. Zaten biz yapmadık ki. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Evin içinde dolaşalım az bir şey. Küçük bir Arkadaşlar. Şuradan sonra arkadaşlar zaten videoyu bir görev daha mı yaptım? Yok arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitiriyorum. Zaten 3 ya da 4 görev yaptık herhalde. Hayır. Hayır. Ne oluyor? Hayır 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 diyor. Evet arkadaşlar. Bu bugünün son video. Son oy turuydu arkadaşlar. Arkadaşlar, hemen kaç görev yaptığımıza bakalım. Hadi hadi açıl ya. Şimdi arkadaşlar, bakalım bugün kaç görev yapmışız. İlk videomuzda 1, 2, 3, 4, 5. 4 görev yapmışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de bunun bir sürü chapter var. Çok güzel arkadaşlar. Mesela 3 tane video izleyince Speaker chapter, chapter 2, chapter 3 falan da yapacağız. Bunlar satın mı alınıyor arkadaşlar? Herhalde satın alınıyor arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere. Bay bay.